Ay baba.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün parka çıktık. Çadırda kala kala sıkıldık değil mi? Hadi bakalım kızlar, ne yapmak istersiniz bugün?
Oyun.
Peki Miray, sizin çadırınız hangisi? Hadi arkadaşlarına gösterelim tek tek. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, Zeynep'le Hasan Ali'nin arkadaşı Miray.
Bizimki de şu.
Miraygil'in çadırı şuradaki kırmızı çadır. Üstüne hardal sarısı örtülmüş. Şimdi Eslemgil'in çadırını göstereceğiz size. Gel Eslem. Eslem hadi göster çadırınızı.
Bizimki gri.
Hadi gel. Yürüyün önden bakayım kızlar. Evet arkadaşlar, şu gri çadırda Eslemgil'in çadırı. Peki Ecrin, sizin çadırınız nerede?
Çadırımız da mavi.
Şu mavi de çadır Ecringil'in, bizim çadırımız da şu ilerideki gri arkadaşlar. Zeynep göster hadi.
Hani o gri değil şu.
Arkadaşlarını göster bakayım. Evet anneciğim, böyle çadırlar kurduk arkadaşlar. Burada çok depremler olduğu için evimize giremiyoruz. Çünkü biz çok korkuyoruz. Peki gelin bakalım buraya. Şimdi parkta ne yapmak istersiniz? Oynamak ister misiniz?
Evet ben sana.
Hadi yaşasın. Koşun bakalım, parkta oynama vakti. Hadi çocuklar. Miray sen ne yapıyorsun? Tırmanıyor musun şimdi?
Hadi sen bir.
Miray tırmanmaya başladı arkadaşlar. Aa, siz takdirvalliye mi bindiniz? Hepiniz bir arada mısınız?
Evet.
Kim kimi kaldıracak acaba? Hadi Miray sen de gel. Evet bekleyin, şimdi Miray iniyor tırmanıştan. İndikten sonra sizin yanınıza gelecek. Hadi geç bakalım Ecrin'in yanına. Takdirvalliye bindiler. Sen de ablanın yanına otur. Hadi kim kimi kaldıracak bakalım.
Hadi kaldır
Hoppa. Hoppa.
Ya öbürüne bile. Bu tamamen ayağımız değiyor.
Bence kayalım. Hadi her renk kaydırağa çıkın. Ay arkadaşlar her yere dağıldılar. Ben bunları nasıl tutacağım şimdi parkta? Çiçek toplayıp kayıyor Miray ile Hasan Ali arkadaşlar. Peki Zeynep sen ne yapıyorsun? Zeynep de kırmızı kaydıraktan kayıyor arkadaşlar. Zeynep o nasıl kayış anneciğim? Gel Miray ile biraz spor yapın hadi.
Buraya benim için.
Evet şimdi Miray ile Zeynep spor yapacak arkadaşlar. Ay Zeynep dikkat et, Miray'ı düşürme sakın anneciğim. Zeynep arkadaşın düşer, dikkat et. Hadi gelin kayın biraz olmazsa gelin. Hasan Ali, Eslem ne yapıyorsunuz?
Kaydıraktan kaydık.
Hadi kayın bakalım. Hasan Ali, Eslem, Hasan Ali bin hadi Eslem'le birlikte.
Ama biraz daha çekelim.
Hadi oynayın. Heh.
Ben buna bineceğim. Babam hemen geldiğinde bizi de yapsın sallar.
Hadi biraz da kayın.
Hey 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 hey.
Hasan Ali, Hasan Ali gel. Buradan çıkın.
Hadi kay.
Buradan çıkın hadi.
Ben şuradan çıkacağım.
Eslem gel gel buradan çık ablacığım. Sonra kırmızı kaydıraktan kayalım birlikte.
Bak bak.
Kayıyor arkadaşlar şimdi Hasan Ali kırmızı kaydıraktan.
Hadi biz de gidelim.
Evet, Hasan Ali kaydı, şimdi sıra Eslem'de. Şimdi Eslem kayıyor arkadaşlar. Şimdi Ecrin geliyor. Ecrin kaydı arkadaşlar. Şimdi Zeynep kayacak.
Anne bir de ben
Şimdi Zeynep'te sıra. Efendim teyzeciğim. Tamam Zeynep kay anneciğim.
bir şekilde kayacağım.
Nasıl kayacaksınız?
Buradan kayalım.
Hadi kayın hep birlikte sırayla. Zeynep kaydı.
Teyze kay gelsene.
Hasan Ali kaydı. Şimdi Ecrin kaydı. Şimdi Eslem kayıyor. Şimdi Miray kayıyor. Evet, şimdi Miray kayacak arkadaşlar. Hadi kay bakalım Miray. Ay Miray nasıl kayıştı öyle? <laughs> Saklambaç mı?
Saklambaç oynayalım. Evet saklambaç Ben olurum ebe.
Peki kim ebe olacak? Tamam. Hadi sen ebe ol, say bakalım o zaman.
Buraya 30'a kadar sayarım.
Tamam say hadi. Hadi saklanıyorsunuz. Sobelemece saklambaç oynuyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30,
Hadi Ecrin bul bakalım Zeynepgil acaba nereye saklandılar? Gel Ecrin bu tarafa gidelim. İstersen belki çadırdan tarafa gitmiş olabilirler. Olabilir mi? Hadi bakalım neredeler acaba? Sobeleyebilecekler mi ki seni? Hadi bulalım, çabuk olalım. Ecrin, Ecrin neredeler bir bak.
Zeynep, Esra.
Sobelendiniz, gelin gelin, hepinizi bulduk. Koşun koşun. Koş koş koş. Sizi ebeledi bakın, ebeledi sizi, koşun.
Kim ebe olacak? Zeynep ebe. Zeynep sen ebesin.
Zeynep ilk seni gördü. Hadi sen say şimdi de.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
4, 25, 26, 27, 29, 30. Saklambayan ebe.
Hadi bul bakalım Zeynep neredeler? Zeynep, Zeynep bak. Zeynep bak.
Esra.
Eslem sobelendin, gel bakalım. Peki diğerleri nerede Zeynep? Bak Hasan Ali kaydırakta, gördün mü?
Adana ebeliyor.
Evet. Ecrin'le Miray da karşıda gördük. Sobelendiler.
Hepinizi soyabaledim.
Miray, Ecrin gelin, sobelendiniz. Gelin gelin.
İlk önce Mira'yı bulmadı. Ha ha.
Ama Miray'ı da gördük sandık biz. Miray nerede?
Ha ha ha.
Miray nerede Zeynep? Hadi Miray'ı da bul bakalım. Nerede Miray anneciğim? Çadırın arkasına mı saklandı yoksa Miray nerede? Aa, Miray'ı bulamıyoruz arkadaşlar biz. Miray'ı da buldu Zeynep. Koş koş, ebeleyin, koşun koşun koşun. Hadi Miray hadi. Miray'ı koş koş koş. Ebelediniz mi? Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın. Artık çadırlarımıza gidiyoruz. Bay bay arkadaşlar.